Mümkün değil oğlum. Arabanın kaputunda şu anda. Kaputun üstüne geliyor sular.
Evet arkadaşlar.
Tamam, kaputun üstünde. Karşı gelen arabaya bak. Yarı beline kadar kadar.
Anadolu deyip de geçmeyin.
Yavaş, yavaş. Yavaş, üstümüze sular geliyor, yavaş. Yavaş.
Denizin ortasından gidiyoruz arkadaşlar. Anadolu göle soktuk.
Sürüklenecek şimdi, araba sürüklenecek. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Kaputun üstünde sular.
Evet arkadaşlar. Anadolu babacığım, bu Anadolu.
Sağdan git, sağdan. Oradan şey çıkıyor. Sağdan git. Sola gir bence. Sola gir, oradan çıkar dükkana bizim.